bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de halkımızla bir araya geldiğimde şunu ifade etmiştim. Kadınlarımız, erkeklerimizle birlikte ilim ve irfan yolunda ilerlemeli, toplumun her alanında kendilerini göstermelidir. Onların bu hakkı sadece bir lütuf değil, bir zarurettir. Kadınlarımızın yalnızca evde değil, meclislerde, yönetimde, bilimde, sanatta, her alanda var olmaları Türk milletinin gücüne güç katacaktır. bin dokuz yüz yirmi beşte Kastamonu'da kadınlarımızın toplumsal hayatta daha görünür olmaları için kıyafet reformunu konuşurken şunu vurgulamıştım. Kadınlarımız cesaretle ve özgüvenle toplumun önüne çıkmalıdır. Onların örtüler ardına saklanması ne dinimizin ne de milletimizin gereğidir. Kadınlarımız erkeklerimizle omuz omuza çalışmalı, hak ettikleri yeri almalıdır. Bu sözlerim kadınlarımızın yalnızca görünüşte değil, ruhen ve zihnen de özgürleşmesi gerektiğine işaret ediyordu.
Başaracağız, başaracağız, başaracağız.